Hangisini giysem acaba ya? Mantarlı tişörtümü mü giysem yoksa bu pantolonumu mu giysem? Bakayım. Ay böyle çok kötü olmuşum ya. Şunu çıkartayım o zaman. Heh tamam. Böyle iyiyim. Tamamdır. Böyle çıkabilirim. Şunları da şöyle koyayım. Şöyle şunu da koyayım. Tamam bitti. Dışarı çıkayım da. Ha? Zil mi çaldı? Bana mı öyle geldi? Aa zil çaldı galiba. Bir bakayım kapıya. Allah Allah duymuyorum da. Bakayım. Aa merhaba merhaba. Hoş geldin ustam. Bir sorun mu var?
Oh, merhaba kızım, bu şehirde bir yarışma yapıyoruz da onun için söyleyecektim ben sana.
Ne yarışma mı yapıyorsunuz?
Evet, yarışma olacak. İnşaat yarışması. En güzel evi diken ödülü kazanır.
Wow, ne zamana kadar bu yarışma?
Yarına kadar.
Tamam tamam çok teşekkürler. Tamam ben kız büyük seneye söyleyeyim. Biz de yaparız o zaman. Hoşçakalın görüşürüz. Tamamdır arkadaşlar. Gidelim bakalım. Kız büyük seni nerede? Arayayım bir şu kız büyük seni. Çalıyor çalıyor çalıyor. Alo kız büyük seni.
Anne, efendim abla.
Kız büyük seni ne diyeceğim? Bir tane yarışma varmış köyde. Katılmak ister misin?
Nasıl bir yarışma Berca abla, ona göre yani. Ödül var mı şunda?
Evet evet 1 milyon dolar ödül varmış. <laughs> Şaka şaka kız büyük seni.
1 milyon dolar mı? Ben de dalga mı geçiyorsun?
Şaka yaptım ama gerçekten ödül varmış. Hem de çok iyi bir ödülmüş.
Sen bizimle hadi katılalım, nasıl bir iş? Gel bakayım dükkandayım ben.
Tamam geliyorum kız büyük Sonic. Gidelim bakalım dükkana arkadaşlar. Ay kız büyük Sonic'in de yüzüne kapadım. Abi sen gitmedin mi hala ya? Tamam ben şöyle geçeyim. Heh kız büyük Sonic. Dur dur geldim geldim geldim. Oo dükkanda amma kalabalık bayağı işliyor.
Ne şimdi ben dükkandayım yani o yüzden.
Helal kız büyük Sonic. Bak ne diyeceğim. Şimdi inşaattan bir tane abi geldi dedi ki bir yarışma var dedi. En güzel evi diken dedi. Ödülü kapar dedi.
Wow! Ben tam bir mimarım yani bu yarışmayı kazanan kız bebek Sonic olacak.
Görürüz görürüz. Ben gidiyorum vallahi direkt başlayacağım.
Ben dükkanı kapayım da ben de geleyim o zaman.
Tamam müşterilere ver kahvelerini falan öyle kapa.
Abi bizim bir kahve vardı.
Kız büyük Sonic kahvelerini ver öyle çık.
Ne mecbur veriyorum ya annem yine. Al bakayım kahveni.
Kız büyük Sonic düzgün davran müşterilere. Tamamdır arkadaşlar. Ben şimdi şu taraflara ev yapmaya başlayacağım. Şöyle şu tarafa yapayım. Burası zaten büyük boş bir alan. Ama aklımda çok iyi bir fikir var. Ya çekil burası benim.
Bak burası benim. Orası senin olsun. Çekil bakayım burası benim değil.
Tamam burası da benim olsun şu ağacın burası. Arkadaşlar şimdi benim aklımda aşırı güzel bir fikir var. Burada sadece bu ağaç mı var? Neyse tamam sorun yok. Ben şimdi bu ağaca bir şekil vereceğim arkadaşlar. Akıl almaz olacak. Tamamdır şuraya da merdiveni koydum mu? Şöyle şuraya da bir kat geçeceğim. Bunun önüne de bir kat daha. Heh, tamam çıkılabilir olacak. Şuraya da bir kat daha. Tamam vallahi oldu sayılır. Bakın arkadaşlar size de göstereyim. Burası böyle küçük bir ev. Burada yemek masası sandalyem var. Burada yatağım var. Burada tuvaletim var. Burada da el yıkama yerim var. Bir de ben bunu arkadaşlar ikinci kat çıkarsam, üçüncü kat çıkarsam efsane olur. Var ya. Ha?
Bu ne be? <gasps> Bu ne? Kız büyük Sonic mi yaptı bunu? Eyvah! Kız büyük Sonic bunu yaptıysa benim yanıma kimse gelmez ki. Küçücük oldu benim evim. Sen bekle bekle göreceksin. Ben bu eve müthiş bir şeyler yapmam lazım. Ne yapacağım arkadaşlar? Şuradan bir kat çıkacağım mesela. Şöyle yukarıdan böyle havalı olsun arkadaşlar. Dışarıdan yukarıya çıkış katı olsun. Şöyle şuraya bir kat daha çıkacağım. Şöyle böyle böyle çıkayım. Bakalım göstereceğim ben şimdi kız büyük seni. Ne demekmiş öyle güzel ev yapmak, görecek şimdi o. Tamam arkadaşlar, burayı bir kat daha yaptım böyle gördüğünüz üzere. Burayı açtım. Şimdi birkaç tane de cam ekleyeceğim. Şöyle farklı farklı cam ekleyeyim. Böyle olsun. Bir tane de şuraya cam ekleyeyim. Tamam, süper oldu. Vallahi benim evimi çok beğenecekler. Bir tane de şöyle uzunlamasına bir cam yapayım. Hatta şurada da bir cam olsun. Ferah bir ev olsun. Tamamdır. Şöyle de yapayım ön tarafa. Oh mis mis. Var ya benim evim mükemmel oldu. Şimdi bir tane de yatak yapacağım arkadaşlar. Şöyle bu sefer de farklı yapayım. Yatağı bu sefer sarı ya da yeşil yapayım arkadaşlar. Yeşilden yapalım. Hatta şöyle parlak bir yeşil olsun ki insanlar desin vay be ne kadar güzelmiş burası. Ne kadar güzel bir yer desinler. Hemen benim yerimde kalsınlar. Tamamdır, şu yataktan yapacağım. Yanlış yaptım. Heh, tamam arkadaşlar. Gel gel gel. Tamam. Bakayım kız büyük Sonic ne yapmış? Kız büyük Sonic'i pek göremiyorum ama tamamdır. Kız büyük Sonic de yapıyor. Ay takıldım. Heh, şöyle geçeyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi yukarı kata bir yatak yapacağım var ya. Ben niye çıkamıyorum? Oy takıldım. Heh, tamam arkadaşlar. Mükemmel olacak. Yatağı da bu sefer buraya yapayım şöyle. Şöyle kocaman bir yatak yapacağım. Böyle 2+1, 3+1, 4 kişilik yer gibi olsun arkadaşlar. Şuraya da bir tane de yastık olsun arkadaşlar. Şöyle yatakta, ay yastık da yapacağım. Tamamdır. Efsane olacak, efsane. Tamam, ikinci katım da bitti. Buraya yemek masası koydum. Buraya kocaman bir yatak. Burada da elmastan tuvaletim var. Kesinlikle elmas tuvaleti görünce herkes bayılacak. Bu evde kalmak isteyecek. Şimdi şu merdiveni birazcık düzeltmem lazım. Şöyle yapayım. Şöyle buradan da nasıl yapsam ki? Aa, buldum buldum. Şöyle evin etrafında dolanan bir merdiven yapayım ki insanların dikkatini çeksin. Şuradan şöyle böyle olsun. Şöyle bir yol olsun. Şuradan da hop aşağı inme yeri olsun. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi benim otelim, evim en güzeli oldu. Ay yanlış yaptım. Şurayı da sildim. Ay, tamam arkadaşlar. Oldu oldu. Şuraya da bir merdiven. Şöyle evin etrafında dolanan mis gibi merdiven. Şimdi kız büyük Sonic'e bakacağım. Çünkü kız büyük Sonic'i aşırı merak ediyorum. Ne yapmış, neler yapmış. Şöyle şu merdiveni bitireyim artık. Şöyle şöyle. Buraya da böyle. Şuraya da şöyle bir basamak, böyle bir basamak. Tamam arkadaşlar, buranın girişi gizli oldu, gizli. İnsanlar nereden gireceğini bilemeyecek. Ben söyleyeceğim sadece. Tamamdır, şimdi kız büyük Sonic'e gizlice bakacağım. Şimdi ne taraftan baksam şuradan bir girelim. Hii, orada orada görüyorum. Ay beni görmesin, küçücüğüm ya. Heh, tamam, beni görmüyor zaten.
İyi, bu ne böyle koydu mu? Oo, mis gibi oldu burası da yok ay.
İnşallah burayı çok beğenecek.
Ne yapmış? Yoga mı? Masaj yeri mi? Burası neresi be? Bakayım arkadaşlar şöyle gizlice. Anam bu ne? Masaj yeri yapıyor galiba. İnsanlar bunu çok beğenir. Yemek yerim, masaj yerim bir anlayamadım ama çok güzel bir şey yapmış. Kız bebek Sonic bu evi nasıl yaptı ya? Bakayım şöyle yukarı kata da bakacağım. Vay be arkadaşlar şu evin içine bakın. Mükemmel olmuş, mükemmel. Ya da şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar şimdi ben bu kız bebek Sonic'in evini bozmaz mıyım? Şu tuvaleti kır, şunu da kır. Tamam arkadaşlar odalarını kapılarını kıracağım. Kız bebek Sonic diyecek ki anam ne oluyor bu evde, ne oluyor diyecek, delirecek. Tamam bakayım burada ne var? Burası boş, daha üst katları yapmamış. Şu kapıyı da kırayım. <laughs> Tamam arkadaşlar şimdi gideceğim kız bebek Sonic'in yaptığı yerleri de kıracağım. Bakayım ne taraftaydı? Şu yemek masasını kırayım da kafayı yesin. Tamam arkadaşlar şunu da kır, şunu da kır. Tamam bakayım inşallah sesini duymaz. <laughs> Tamamdır kırdım valla. Şimdi kız bebek Sonic'in yanına gideceğim. Bakalım kız bebek Sonic ne yapıyor? Şöyle arkadaşlar şurayı kırayım bakın. Hop şurayı da kırdım. Görmedi bile. <laughs>
Ne oldu, ne oldu? Aa, birisi mi var orada?
Eyvah şöyle saklanayım. Tamam arkadaşlar saklandım. Beni daha burada göremez. Bakayım. Tamamdır yok zaten görmüyor da. Tamam şimdi gideceğim. Bakayım biraz daha uğraşacağım ona. Anam ay şöyle geçtim geçtim. Tamam arkadaşlar görmedi beni. Şöyle saklanmam lazım. Yoksa çok da küçük değilim, görebilir. Şöyle arkasından geçeyim. Tamam arkadaşlar. Oh be. Oh tamam valla. Şimdi ne yapsak arkadaşlar? Sizler de yorumlara fikirlerinizi yazar mısınız? Ne yapabilirim? Kız bebek Sonic'i nasıl trolleyebilirim? <laughs> Nasıl onun evine zarar verebilirim? Yorumlara yazın lütfen. Hadi bakalım. Şöyle hop şimdi tekrar çıkacağım. <laughs> Tekrar uğraşacağım kız bebek Sonic'le. Oo burada burada. Tamam gidiyor. Ne tarafa gitti? Diğer tarafa gitti. Hadi bakalım hazır kız bebek Sonic gitmişken biz de ilerleyelim. Ha? Bu ne be? Bunu ne ara yaptın? <gasps> Arkadaşlar kız bebek Sonic hile yapıyor galiba. 2 saniye önce bu ağaç yoktu, bu süsler yoktu burada. Bu arada çok iyi fikir. Yemek masasını da yine koymuş ya. Ne yapacağım ben? Gideyim de kendi evimi süsleyeyim bari, böyle olmayacak. <gasps> Adam da gelmiş.
Oo merhaba kızım, sana ne oldu böyle?
Bir şey olmadı abi, ben küçük bir ev yaptım. Mükemmel oldu. Birazdan göstereceğim.
Tamamdır, 2 dakika sonra sona eriyor yarışmamız.
Tamam bitti sayılır zaten benimki. Kız bebek Sonic'e bakın siz. Of ya ne yapacağım ben şimdi buraya? Şöyle bir ağaç yapmaya çalışsam. Bakayım şuraya bir... Yok ya yapamam. Neyse abi benimki bu kadar, istiyorsan gidip gör. Şöyle çok güzel mükemmel dubleks bir otel gibi bir yer yaptım.
Oo mükemmel olmuş. Tabii gelirken gözüme çarptı, baktım birazcık.
Evet abi evet mükemmel. Ben kız bebek Sonic'i çağırayım. Kız bebek Sonic hadi gel artık, yarışma bitmiş.
Annem geliyorum bir dakika. Annem bir cebine. Annem sana ne oldu?
Küçüldüm ben birazcık ya. Hani küçük bir ev yaptığım için. Sen çık ben hemen şöyle geliyorum evime bakıp.
Tamam değil. Abi merhaba, burası da benim evim. İstersen gelebilirsin.
Tamam arkadaşlar. Şimdi kız ve Yüksel'in mutfağı nerede mutfağı? Mutfağını kıracağım. Mutfak en önemlisi neredeyse. Tamamdır. Şurayı kır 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 kır. Burayı da kırdım. Şurayı da kır. Tamam arkadaşlar kır şunu da. Şunu da kır. Bunu da bunu da bunu da. Tamam arkadaşlar kırdım. Şöyle hemen. Tamam şuradan çıkmam lazım. Şurayı kır. Tamam buradan çıktım. Heh tamamdır.
Gel abi gel, bu taraftayım, şöyle geçtiler. Annem bir dakika. Benim mutfağım nerede?
<laughs> Arkadaşlar duyuyor musunuz? Kız bebek Sonic çok şaşırdı. Gideyim bakayım kız bebek Sonic'e. Bakayım. Merhaba burada mısınız? Ha kız bebek Sonic ne oldu?
Bir saniye ya. Benim mutfağıma bir şey olmuş baksana. Mutfağım vardı şimdi. Oo, galiba yarışmaya yetiştiremedi mutfağını. O yüzden böyle yapıyor. Git be git. Ne yarışmaymış ya. <laughs>
Kız bebek Sonic dur dur bir dakika. Tamam zaten bayağı güzel olmuş. Baksana buralar mükemmel olmuş da. Burada hani yemek masası falan yok. Hiçbir şey yok burada.
Annem bak. Sen yapıyorsun değil mi Beyza abla?
Yok yok ben yapmıyorum. Abi yarışmanın kazananı kim peki?
Oo, bu ev yarım kalmış. Olmaz böyle. Tabii ki de Berca.
Yaşasın yaşasın. Vallahi ben kazandım. Arkadaşlar bakın bakın kız bebek Sonic sinir oldu, evimi yıkmaya çalışıyor.
Al bakayım senin evine o zaman.
Bak kız bebek Sonic emek var onda, emek.
Ben ne demek o zaman, ben kazanacağım.
Ya bak ya ne yaptı evime ya. Yıktı evimi. Göstereceğim kızım sana, patlatacağım evini şimdi senin.
Sen var ya şimdi ben patlatacağım senin evini. Bak evine baksana, çok kötü olmuş bunun evine, ne olmuş? Oo, bu eve ne olmuş böyle? Bu evde diskalifiye oldu.
Hayır ya. Ya git ya git ya.
<laughs> Bu da diskalifiye, bu da diskalifiye.
Bak ya arkadaşlar görüyor musunuz? Kız bebek suyun yüzünden ben de kaybettim ya. Ben onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Yorumlara siz kız bebek suyun ne yapmam gerektiğini yazın arkadaşlar. Ben de kız bebek suyuna göstereceğim gününü. Göreceksin kızım sen.
Sen gördün gördün. <laughs>
Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Siz gördünüz zaten kimin evi daha güzel oldu. Benim küçücük ve mükemmel bir evim oldu bence. En güzel benim oldu. Sizler de yorumlara kız bebek Sonic mi benim evim daha güzel olduğunu yazar mısınız lütfen? Hoşçakalın, kendinize dikkat edin. Lütfen bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.